Selam herkese merhabalar. BurcManya'nın değerli Koç burcu takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Şimdi bu videomuzda sizlere 21-27 Ağustos 2023 haftalık burç yorumunuzdan bahsedeceğim. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalımıza abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. Bildirimleri almak için ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi abone olduktan sonra ihmal etmeyin arkadaşlar. Dördüncü haftamızda yine bir yarışmayla sizlerle birlikteyim bu arada. Bu haftaki yarışmamızı kazanan burcun yine özelliklerinden bahsedeceğim. İkizler kazandı, Boğa kazandı, son olarak Oğlak kazandı. Şimdi bakalım bu hafta hangi burç kazanacak? Yarışmamızı kazanmak için yapmanız gereken şey bu hafta bu videoyu dinlerken abone olmak. Eğer ki abone olursanız ve hangi burçtan en çok abone gelirse o burç yarışmayı kazanmış olacak ve ben sonrasında o burcun, kazanan burcun özelliklerinden bahsedeceğim. Yarışmanın son katılım tarihi, benim bakacağım son tarih 21 Ağustos 2023 Pazartesi günü saat 19 arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan artık Koç burcu bu hafta neler yaşayacak hemen anlatmaya başlayalım. Sevgili koçlar, görmüş olduğunuz bir tedavi varsa ya da sağlığınızla ilgili iyileştirmeler yapmaya çabalıyorsanız yapılacak olan değişimlerin sağlığınız için pek çok olumlu etkisini görebileceğiniz bir haftadasınız. Bu nedenle rutininizde doğru iyileştirmeler yapın ve gerekirse iyi bir doktordan diyet planı da alabilirsiniz. Çok yaratıcı olacağınız bir hafta geçireceksiniz ve finansal faydaların birleşimi de söz konusu olacağı için bu durumdan en iyi şekilde yararlanmak sizin açınızdan çok önemli olacaktır. Bu nedenle boş konuşmalarla zamanınızı boşa harcamadan doğru yönde çaba sarf etmelisiniz sevgili Koç burçları. Çok verimli bir hafta geçireceksiniz eğer doğru kullanırsanız haftanızı. 21-27 Ağustos 2023 haftasında sevgili Koç burçları, arkadaşlarınız güzel bir plan yaparak sizi mutlu edecekler. Bu plan onlarla eğlenme ya da yeniden bir araya gelme fırsatı bulacağınız bir yere gitme şeklinde gerçekleşebilir. Sevgili Koç burçları, İş yerinde istediğiniz zaman iyi sonuçlarla karşılaşamayacağınız bir hafta. Çünkü yakınınızdan birinin kendi çıkarı için size ihanet etmesi söz konusu olabilir. Ve siz de çok iyi niyetli insanlarsınız. Normalde şöyle baktığımız zaman Koç burcu çok açık göz olduğunu hissettirir insanlara ama aslında iyi niyetlidir. Dolayısıyla o iyi, o böyle yapmaz derken aslında yanınızdaki insan, en yakınınızdaki kişi kendi çıkarı için sizi kullanabilir. Bu nedenle bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Haftaya biraz zorlayıcı başlayabilirsiniz. Bu dönemde çok çalışmanız da gerekebilir sevgili Koç burçları.
Eğer bu hafta sıkı çalışırsanız hafta ortasında birçok başarıya imza atabilirsiniz. Eğitim alanında öncü olmaya çalışabilirsiniz. Bu nedenle azimle sıkı çalışmaya devam etmelisiniz. Sevgili Koç burçları, sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Yarışmamızı kazanmak için abone ol butonunu tıklamayı ve sonrasında ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın, Burçmanya'da kalın. Çok güzel bir hafta geçirmenizi umuyorum. Bye bye.